Şöyle bir bakın bakalım canlarım. Herkese merhaba diyorum bu arada. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şu anda beni görmüyorsunuz. Sadece e, bugün e, fırına vereceğim. Böyle kaşarlı, kıymalı toplar yapacağım. Sonrasında da e, yeni yeni bakın şöyle, bunlar limon bu arada, aralarından aldım. Bunlar da yeni sökmüş olduğum patateslerim. Şu da limon. Bunu da alayım, ayırayım şöyle. Bunlar hep böyle topraktan yeni e, kazıp geldiğim, söktüğüm patateslerim. Küçük patatesler de var burada. Hiç kabuklarını şöyle soymadım. Bakın bu kabuklarıyla hala kabukları duruyor üzerinde. Bakın böyle dedim bu e, şeyde tarifi de sizlerle paylaşayım diye hemen açayım dedim böyle. Burada nasılsınız, iyi misiniz canlarım? İnşallah iyisinizdir. Dedim mi acaba bilmiyorum onu da. Neyse canlar bakın. Şimdi içerisine böyle kabuklu kabuklu taze patatesi topraktan hemen şöyle e, söküp geldiğim, kazıp geldiğim patatesleri e, güzelce yıkadım. Kabuklarıyla birlikte elmalı dilimi şeklinde böyle doğradım arkadaşlar. Ondan sonra içerisine şöyle e, istediğiniz kadar katabilirsiniz. Sarımsak kattım. Sonra iki tane baş soğan kattım. Böyle iri iri doğradım. Zaten eriyecek onlar. İçerisinde de biraz kekik var. Pul biber, e, kırmızı pul biber kattım. Tuzum var içerisinde. Sarımsaklarımı da söyledim sizlere. Şimdi içerisine yine benim kapak ölçümle birlikte bir tatlı kaşığı kadar, şöyle az daha katalım. Bir tatlı kaşığı kadar kimyonumu kattım. Ondan sonra tekrar çok az bunu da şöyle bir çay kaşığı kadar da az daha katabiliriz aslında. Ya pul biber e, biraz acı. O yüzden çocuklar da yemez diye fazla katmıyorum. E, karabiber kattım. Şimdi içerisine biraz daha yağ ekleyeceğim. Şöyle bunu da zaten şeyde kalmış. Şöyle göz kararı yağımızı da ekleyelim. Hemen ben bunu böyle elimle birlikte karıştıracağım. Bakın. Şöyle baharatladım. Güzel baharatları da özleşsin. Sarımsaklar. Bunlar şunlar. Nerede onlar? Bunlar küçük küçük patatesler. Bunları böyle ikiye böldüm. Bunlar soslarla şimdi özleşsin güzel bir şekilde. Elimizin sevgisini, lezzetini de katalım inşallah içine. Bakın böyle. Şimdi ellerimi hemen bir yıkayayım ben. Ellerimi yıkadım canlar. Hemen bunu şöyle görmüş olduğunuz fırın tepsisine Dökeceğim. Böyle bir yere ayır, alayım ben bunu. Çünkü o kabın içerisinde kıymalarımızı, kaşarlı toplarımızı yapacağız canlar. Bunu ben hemen e, yüz elli derecede ağır ağır pişireceğim. Böyle ağır ağır olsun. Çok az da su ilave edeceğim. Çünkü biraz daha böyle hmm, lokum gibi olmasını istiyorum. Kendi suyuyla pişer ama hani e, belki yakma ihtimali de olabilir. Fırına vereceğim çünkü. O yüzden e, şimdi ben bunu fırına vereyim. yüz elli derecelik. Fırına verince e, üzerine şeyleri e, kıymalı, pardon e, kaşarlı topları da üzerine biraz daha bunlar piştikten sonra, patatesler piştikten sonra onu da ilave edeceğim. Çünkü eğer hani birlikte koyarsam e, kaşarlar var. Bir de şey yanabilir, piş, e, hemen pişebilir. Bunlar da pişmeyebilir. O da çabuk olur. O yüzden e, birazcık bu patateslerim pişsin. Ondan sonra ben de e, kıymalı kaşarlı toplarımı da ilave edeceğim. Bir anda da aklıma gelmiyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi ben bunları fırına vereyim canlar. Evet. Canlar şöyle yine kabımı, bu kabımı yıkamadım. Hiç yıkamıyorum. Buradaki e, bir iki yüz gram kadar var herhalde. iki yüz iki yüz elli gram kadar kıymamı ilave edeceğim. Şu gördüğünüz şey e, bir önceki, bu da bir sonraki. Bunları hemen şöyle temizleyelim. Hiçbir şey, şey yapmasın. Tamam. Şurada gördüğünüz e, sarımsakları, yani siz üç diş de koysanız da yeter yani. Ben hemen bunları bir rendeleyeceğim içerisine. Sarımsaklarımı rendeledim içerisine. Hemen bir tane de yumurtamızı böyle tutması için. Çünkü başka hiçbir şey katmayacağım. Tutması için e, yumurtamı da içerisine bıraktım canlar. Daha sonra ellerimi sildim de. Daha sonra da hemen yine göz kararı tuzumu ilave ediyorum. Çok az onu da, çünkü patateslerde de var tuz. O yüzden yeterli. Bunun içerisinde biliyorsunuz şey vardı. Baharat bulaşığı vardı içerisinde biliyorsunuz. Ama ben yine de biraz daha şöyle az bir şekilde kimyon. Çünkü biz baharatlı yemekleri çok seviyoruz. O yüzden baharat hep kullanıyoruz. Yine şöyle göz kararı karabiberimizi de ekledik. Çok az da bir köyden gelen, annemden gelen, bakın şöyle bunun içerisinde ben muhafaza ediyorum. Çünkü bunun içinde kaldı böyle. Şu kekiğimi de buraya yine ilave ediyorum. Şimdi ne kaldı canlar? Tuzumuzu da, evet tuzumuzu da ilave ettik. Şimdi başlıyoruz yoğurmaya. Hemen şöyle kenarlarını da sıyıralım. Elimizle böyle Yoğurmaya başlayalım. Eğer e, bu elime sanki benim biraz cıvık gibi geliyor ama olmazsa biraz da galeta unu yapabilirim içerisine. Biraz daha tutması için. Toparlamaya başladı ama bakalım. Evet. Bu üç yüz gram kadar var herhalde ya. Ben iki yüz iki yüz elli falan dedim diye başında. yüz elli iki yüz gram dedim galiba. Ama üç yüz gram kadar var herhalde. Çünkü bilmiyorum gramajını tam olarak şey yapmadım ama şöyle bir göz kararı yaparsak evet olabilir. üç yüz gram kadar var. Bu böyle toparlıyor canlar. Bence bir şey katmama gerek yok herhalde bunu artık. Ya biraz çoğalması için katarsanız katabilirsiniz. Şöyle biraz daha yoğuralım. Evet bakın bu da güzel oldu. Bakalım biraz dinlenmesini istiyorum ama bunlar da şey e, bayağı damarlıymış ya. Yağlı yağlı yerlerinden alınmış herhalde. Şuraya atayım da kusura bakmayın artık. Bunlar da zaten hep evde olan doğal şeyler biliyorsunuz. Böyle şöyle içerisine katıp şey yapacağız. Tamam. Biraz daha bu kendiliğinden dinlensin. Şöyle bir beş on dakika kadar ben bunu dinlendireyim canlarım. Ee, büyük bir ihtimalle iyi gibi ama biraz ben buna bir, bir çok az bir yağ ilave edeyim bence. Biraz daha toparlaması için. Sonra da bir bakayım galeta unu varsa şey yapayım. Galeta çünkü gördüm gibi ama dolapta onu bile bilmiyorum. İyi misiniz? İyi misiniz? Sen iyi misin Emel diyeceksiniz ama <laughs> onu bile bilmiyorum yani. Bu dinlene dursun arkadaşlar. Şöyle bir beş on dakika kadar dinlensin. Hemen e, ben de kaşarlarımı doğrayayım, küp küp yapayım. Ondan sonra tekrar sizlere göstereceğim canlar. Burada e, galeta unum varmış canlar benim. Şeyde e, dolapta muhafaza ediyordum ben bunu. Biraz çoğalması için katıyorum ben bunu. Bu kadar yeterli. Çok fazla da katmama gerek yok. Ben size dedim ya hani e, dinlensin diye söyledim ama bunları da eklemeden geçmek istemiyorum. Sonra bana kızmayın. Olmadı, tutturamadık falan filan diye bana kızmayın. Şimdi de biraz çok az da böyle yağ ilave ediyorum. Biraz daha tutması için. Biraz daha yoğurayım ben bunu. Ondan sonra işte tam olarak dinlenmeye bırakalım bence. Biraz daha çoğaldı değil mi? Evet. Biraz daha çoğaldı canlar böyle.
Donmaya başladı yağlarda içindeki. Heh. Bence yeterli böyle ya. Şöyle. Şimdi bunu böyle dinlendirelim. Çok az. Dedim ya bir beş on dakika kadar dinlendirelim. Ben de kaşar, kaşarlarımı, e, kaşar peynirini küp küp doğrayayım. Ondan sonra böyle yuvarlak yuvarlak toplar yapacağız. Hatta biraz daha büyük yapabiliriz. Bu zarlara da gıcık oldum ha, biliyor musunuz? Gerçekten gıcık oldum. Ya atayım ben bunu. Şöyle şimdilik şuraya atalım. Bakın şöyle yapacağım yuvarlak yuvarlak. Biraz ceviz büyüklüğünü geçecek şekilde e, yapayım. Ya da şöyle az bir şey daha yapsak. Evet. Böyle. Bugün ne yapayım ne yapayım dedim. İşte böyle bir şeyler geldi aklıma. Bakın şey gibi yaptım aynı. İçli köfte yapıyoruz ya böyle. <laughs> O gibi. Şimdi içerisine e, doğradığım şeyleri katacağım. Kaşar peynirlerini. Tamam, bu böyle dinlene dursun. Ay bu kaç oldu bilmiyorum ki. Dinlensin. Kıymalarımı beş on dakika beklettim. Şöyle bir tepsi ayarlıyorum canlarım ben. Hemen şöyle e, ocağın üstüne bıraktım. Şöyle göstereyim. Kaşarlarımı da küp küp doğradım. Neden bunlar beyaz bunlar sarı diye sorarsanız, eğer soracak olursanız, ne bileyim takılanlar olabilir böyle. E, bunlar mis, Şok'un mis e, kaşarları. Bunlar da e, Aknas. Bim'in Aknas çok az vardı. Onun da üstüne ekledim öyle. Çünkü bir önceki videomda, market alışverişi videomda Ali e, mis yoğurdu almış gelmiş. Ay yoğurt dedim, görüyor musunuz ya? E, hep de yo yoğurtla şey yapıyoruz ya, yiyoruz ya. Allah'ım niye böyle söylüyorum ben ya? Mis kaşar e, peyniri almış gelmiş diyemiyorum bakın. Çünkü hep Aknaz'a alışmışım ya. O yüzden hep o gidiyor aklıma. Orada da zaten bir yanlışlık yaptık. Market alışverişinde de öyle <laughs> yaptık. Neyse böyle. Şimdi bakalım şu topumuzu şöyle bir ayarlayalım. Yapabilecek miyiz? Olacak mı? Ben de bunu ilk defa deniyorum. Sizlerle birlikte ilk defa deniyoruz böyle. Şöyle kaşarımızı katalım. İçerisine. Böyle kapatalım. Yuvarlak yapalım. Böyle büyük büyük oldu mu? Oldu. Üzerinde böyle büyük büyük olsun. Zaten bunlar fırına girince biraz daha küçülürler. Şöyle. Bakın böyle. Sıkıştırayım biraz daha. Yine içlerini şöyle açayım. Aynı şey içli köfte yapıyormuş gibi. <laughs> Böyle. Alalım kaşarımızı, katalım. Kimisini büyük doğramışım ha. Acele yapacağım diye. Bizimkiler de şeye gittiler, denize gittiler. Babalarıyla birlikte. O yüzden yetiştirmem lazım. Bakın. Böyle.
Şimdi yine evet, hepsi de ayar oluyor. Çok şükür. Ayar ayar ayarlayıp gidiyoruz. Şimdi içerisine yine böyle açıyorum. Yine kaşarımı katacağım. Sonra böyle bükeyim. Yapıştırayım biraz. Yine yuvarlak yapıyorum. Evet. Nerede kaşarımız? Kayboldu. Yok. Böyle bir tane daha sizlere göstereyim ben. Sonra da bırakayım artık. Böyle kapatacağım. Şöyle yumacağım ağzını yüzünü. Konuşmasın. Heh. İşte böyle. Bu kadar. Şimdi ben bunları bitireyim. Ondan sonra tekrar görüşürüz canlar. Evet canlar, kaldırdım ben. Böyle kıymalı kaşarlı toplarım hazır canlarım. Böyle kimisi de tam yapışmamış şöyle. Heh. Şöyle yassılaştıralım biraz da. Ha, çıkabilir, böyle yuvarlak yapalım biraz. Heh. Şöyle biraz. Hı. Şimdi ben bunları hemen tepsimi çıkaracağım. Buraya getireceğim. Şöyle alayım aslında ben bunu. Sizin de görmenizi istiyorum. Üzerine e, şey yapacağız, döşeyeceğiz arkadaşlar. Evet canlarım, şöyle gördüğünüz gibi ben patatesleri çıkardım. İnce gelen e, soğanlar biraz yanmışlar ama onlar da hiç önemli değil. Şöyle arada da şey yaparız. Böyle üzerine koyacağım bunları. Şöyle, bunlar az pişmiş çünkü. Böyle koyduklarımla biraz daha pişecekler. Hatta şöyle yassılaştırayım ben bunları. Böyle. Bunlar biraz daha pişecek. Şöyle koyalım. Evet canlar. Hemen şöyle sizleri de fazla sıkmayayım artık. Aynı pizza döşer gibi, pizza yapar gibi. Bunlar harika olacaklar inşallah. Nasip kısmet olursa, çünkü ilk defa deniyorum. Dua edin de inşallah olmuş olsun yani. Heh, şöyle dört tane kaldı burada. Onları da şöyle aralara falan yerleştirelim. Hemen tekrar fırınımıza bunu gönderelim canlar. Hatta şöyle biraz daha aralıklarla yapalım. Tamam. Burayı böyle fırına göndereyim ben canlarım. Şöyle bir bakın canlar. Görüyor musunuz? Muhteşem bir görüntü var burada. Birazdan gerisinde göstereceğim size. Şu muhteşem görüntüye bakar mısınız canlar? Çok güzel olmuş. Kaşarlar da böyle dışlarına çıkmış. Bence harika olmuş. Kimse de çıkmamış ama harika olmuş. Tabii patlayanlar olmuş ama hiç önemli değil. Ben ilk defa yaptım. Of, bence harika görünüyor. Ee, kusura bakmayın, elimdeydi e, kameraya.
En pratik bence, en pratik fırın yemeği işte bu arkadaşlar. Eğer elinizde malzemeniz varsa hiç e, üşenmeyin, hemen yapın bence. Eminim tadı da harikadır canlar. İşte böyle dediğim gibi en pratik fırın yemeği işte bu canlar. Ee, benden bu kadar. Evet canlar, bakın şu gördüğünüz yer var ya, bakın helikopter de orada söndürüyorlar. Ee, güzel bir yağmur çıktı. Ee, yağmur sonucunda şey, yıldırım düştü oraya, dağa. Şu anda söndürmek için e, şey yapıyor helikopter. Denizden su alıyor ve e, oraya döküyor artık. Söndürmek için uğraşıyorlar. An itibariyle böyle bir şey oldu. Bakın hala yanıyor şu anda.
Ve yayılıyor şu an, değil mi?
Evet. İnşallah yayılmaz. Şimdi tekrar şey yaptı. Döndü. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama.
Sağlık.
Bakın orada.
Hani göremiyorum.
Evet, geliyor. Tekrar su alacak
Nerede? He?
ve dökecek. İşte kızım burada.
Aa. Ha,
Bakın görebiliyor musunuz?
ben daha oralara bakıyordum yani.
Şuraya, şurada, şuracıkta hemen öyle yangın çıktı. Söndürmek için uğraşıyorlar. Şimdi yine tekrar su alacak denizden ve söndür, söndürme işlemi devam ediyor işte. İnşallah dua edelim de e, fazla şey yapmaz, ilerlemez.
Çünkü ormanda rüzgar.
Bak hala şey yapmaya başladı bakın. Ah canlar ah. Bir can daha gitti vallahi. Bir yer daha yanıyor ya. Neresi bilmiyorum bakın. Şu anda yine denize iniyor, denizden e, su alacak. Bir yangın daha var bir yerde ama nerede tam olarak bilmiyorum inanın. İki oldu ya. İki tane şey var. Şu anda iki tane e, helikopter inip kalkıyor. Su alıyorlar. Nerede olduğunu bilmiyorum yangının. Çok kötü ya. Of, nereye, nerede çıktı bilmiyorum şimdi şu anda. Hiçbir yerde belli değil yani. Şu anda görünmüyor da. Neresi? Ben de burada aşağıdayım ama. Tam böyle önceki videomu şey yapayım size, e, işte atayım diye e, şey yapacaktım. Dedim bugün yarın atayım gibi kendi e, kafamda planlamıştım. Ki bir baktım tekrar bir yangın daha çıkmış ama nerede çıktı bilmiyorum canlar ya. Atma artık Oğuz, dur bekle. Allah muhafaza eylesin inşallah. Canlardan muhafaza eylesin Rabbim ya. İnşallah cana gelmez. Ama şeyler de ee, ne onun adı, ağaçlar da bir can yani. O da var. Allah muhafaza eylesin inşallah. Bugün de hava bizim burada kapalı böyle ama nasıl oldu bilmiyoruz bu.